Arkadaşlar konularımıza genetikle devam edelim. Genetik, canlı soyları arasındaki benzerlik ve farklılıkların ortaya çıkmasını sağlayan faktörleri ve bunların nesilden nesile nasıl ve ne oranda geçtiğini araştıran bilim dalı. Aslında kalıtımla ilgili ilk çalışmalar Költreuter isimli bir botanikçi tarafından bin yedi yüz altmış yılında yapılmış ve Költreuter bitki türlerinden aldıkları polenleri kendisi melezleştirerek ilk melezleme çalışmalarını yapmış. Fakat arkadaşlar bunlarla ilgili oranları ortaya koymadığı için ilk bilimsel sonuçları oluşturan Mendel olması nedeniyle genetik Mendel'in adıyla anılmıştı. Kromozomla ilgili tanımları konularımızın en başında uzun uzun anlatmıştık aslında. Şöyle genel olarak hatırlayacak olursak, kromozom kalıtım maddesi ve protein içeren bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Bir türün sağlıklı tüm bireylerinde genel olarak kromozom sayısını sabit kabul ediyoruz. Ancak tek başına tür belirleyici değildi çünkü aynı kromozom sayısına sahip farklı türlerde karşımıza çıkabiliyordu. Her zaman istisnalar vardır demiştik arkadaşlar ve bir de sadece bölünme sırasında gözlendiğini unutmayalım. Homolog kromozom dediğimizde iki ayrı ata hücreden gelen, yani biri sperm, diğeri yumurtadan gelen, şekil ve büyüklük olarak birbirine benzeyen, sentromer noktaları aynı olan, aynı karakter üzerine birbiriyle aynı ya da birbirinden farklı etki eden genleri taşıyan kromozomlardı arkadaşlar. Bunu da uzun uzun anlatmıştık. Ee, karıştıran arkadaşlar onuncu sınıf konularının en başındaki kromozom bilgisinden tekrar edebilirler. Gen, kromozom üzerinde belirli bir yer işgal eden bir protein ya da enzimin sentezinden sorumlu D N A parçasıydı. Lokus, kromozom üzerinde genlerin yerleşim bölgesi olarak karşımıza çıkıyor ki homolog kromozomlarda bunların bulunduğu noktalar karşılıklı olarak gözlenmekte. Yani şöyle çizelim, diyelim ki göz rengi olacak olursa karşılıklı olarak yer almakta. Alel gen, E, homolog kromozomlar üzerinde yer alan, aynı karaktere aynı ya da farklı şekilde etki edebilen ve belli bir özelliği kontrol eden genlerdir. Eğer alel genler birbiriyle aynı bilgiyi taşıyorsa biz bunlara homozigot diyoruz ya da safkan adı verilmekte. Büyük A büyük A ya da küçük a küçük a ile, yani ikisi aynı büyüklükte ve aynı harfle gösterilmekte genel olarak. Eğer alel genler birbirinden farklı özellikte ise o zaman biz bunlara heterozigot ya da melezdöl adını veriyoruz. Büyük A küçük a şeklinde genel olarak e, belirtiyoruz.
Genotip bir canlının sahip olduğu genlerin toplamı olarak karşımıza çıkmakta ve genel olarak diploid canlılarda genotipi yazarken iki harfle belirliyoruz. Bakın büyük A büyük A homozigotu, büyük A küçük a heterozigotu, yine küçük a küçük a homozigotu göstermekteydi. Fenotip ise genotip ve çevre etkisinde ortaya çıkan dış görünüş olarak karşımıza çıkmakta. Tek harfle gösteriyoruz. Büyük A ya da küçük a şeklinde. Modifikasyon, farklı çevre şartlarında bir canlının fenotipinde meydana gelen değişikliklerdir. Genin çalışma hızının değişmesi olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. İşleyişteki değişmelerdir ve kalıtsal değildir. Dominant, baskın ya da başat dediğimizde heterozigot haldeyken, yani büyük A küçük a halindeyken bile fenotipte, yani dış görünüşte ortaya çıkabilen karakterdir ki genel olarak büyük harfle gösterilir. Çekinik ya da resesif dediğimizde ise heterozigot haldeyken ortaya çıkmayan, sadece homozigot halde ise dış görünüşte ortaya çıkabilen karakterlerdir. Genel olarak küçük harfle gösterilir. Letal gen dediğimizde genellikle çift, yani homozigot olduğu zaman embriyonun gelişimini engelleyerek ölümüne sebep olan gen olarak adlandırmaktayız. Anneden ve babadan gelen gametlere baktığımızda şöyle bölecek olursak bu yumurtadan, bu grup ise spermden gelecek olursa, yumurtadan büyük A, spermden büyük A gelirse oluşacak zigot büyük A büyük A'dır. Biz bunu adlandırırken homozigot baskın olarak belirtiyoruz. Eğer spermden büyük A, yumurtadan küçük a gelirse büyük A küçük A'dır. O halde biz bunu heterozigot olarak belirtiyoruz. Yine yumurtadan büyük A, spermden küçük a gelirse o zaman bunu yine heterozigot olarak belirtiyoruz. Ama her ikisinden de küçük a gelirse homozigot ama baskınla karışmaması için çekinik adını veriyoruz. Kendileşme dediğimizde kendi kendini dölleme, tohum taslağının aynı çiçekten veya bitkinin başka bir çiçeğinden erkek gametlerce döllenmesi aklımıza gelecek. Kısaca şunu yapacağız arkadaşlar. Varsayalım ki büyük A küçük a karakterli bir bireyin kendileşmesi dediğinde hemen onu tekrar büyük A küçük a olan bir karakterle çaprazlayacağız. Ya da büyük A büyük A, büyük B küçük B, büyük D küçük D kendileşiyor dersek hemen tekrar büyük A büyük A, büyük B küçük B, büyük D küçük D, yani kendisinin aynısı genotipi yazıp çaprazlayacağız arkadaşlar. Tam baskınlık dediğimizde bir karakterin kalıtımından sorumlu olan aleller arasında baskınlık ve çekiniklik durumu söz konusu olabiliyor ve burada dikkat edeceğimiz özellik, bazen bir karakter diğer bir karakterle bir araya geldiğinde çekinik olan karakter ortaya çıkmıyor, sadece birisi dış görünüşte ortaya çıkabiliyor. Mesela bezelyelerde diyoruz mor çiçek renginden sorumlu alel beyaz üzerine baskın olarak karşımıza çıkmakta. E o halde ne olacak? Büyük A büyük A olanlar mor olacak baskın olduğu için. Büyük A küçük A olanlar yine dış görünüş olarak mor olacak. Beyaz gözlenebilmesi için mutlaka bunların küçük a küçük a olması gerekmekte. Karakterlerin ortaya çıkışını etkileyen faktörlere gelirsek, sadece kalıtıma bağlı olan faktörlerimiz var. Bunlara en basit örneğimiz kan grubumuz, göz rengimiz arkadaşlar. Çevreyle hiçbir bağlantısı yoktur. Tamamıyla genlerin kontrolünde ortaya çıkar. Ya da hastalık olarak değerlendirirsek hemofiliyi örnek olarak verebiliriz. Renk körlüğünü örnek olarak verebiliriz. Sadece genler doğrultusunda ortaya çıkıyor. Sadece çevreye bağlı karakterler dediğimizde ise burada farklı özellikler ortaya çıkacak. Mesela sporcuların kaslarının gelişmesi ama kalıtımla hiçbir etkisi olmadığı için bu karakterler çocuklara geçmiyor. Yani anne ile baba diyelim ki halter çalışıyor ya da vücut geliştiriyorlar. Doğan bebek kasları gelişmiş olarak doğmuyor. Bundan dolayı diyoruz ki bu tamamıyla bireye özgüdür. Hem kalıtım hem çevre etkisinde olan faktörlerimiz var. Bunlara da en kolay örneğimiz insanda zeka ve boy olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Zeka, kişinin alt ve üst olarak genetik getirdiği bir zeka sınırı var. Çevre faktörlerinin etkisiyle bu arada bir yerde kişinin zeka I Q'su ortaya çıkabiliyor. Ya da boy, varsayalım ki bu kişinin boyu bir kırkla bir yetmiş arasında olabilir şeklinde ortalama bir genetik bilgi var. Kişinin çevre koşulları iyi, sporunu yapıyorsa bir yetmişe ulaşıyor ama her şey çok kötüyse çevre koşulları ile ilgili bir kırkta da kalabiliyor. Bazı örnekler verecek olursak hem kalıtım hem çevre etkisinde olan Drosophila eğer on beş santigrat derecede bekletilirse kanatları düz oluyor, yirmi beş santigrat dereceye getirilirse kıvrık kanatlı oluyor. Himalaya tavşanlarına baktığımızda üç santigrat derecede kulak, kuyruk, bacaklarına ait kıllar siyah olurken yirmi santigrat derecede bütün bunlar beyaz renk alıyor. Eğer yirmi santigrat derecedeyken biz Himalaya tavşanının sırt kısmını, kıllarını kazıyıp oraya bir buz torbası yerleştirecek olursak sadece oradan yine siyah kılların çıkışını gözlüyoruz. Çuha bitkisine baktığımızda otuz santigrat derecede kırmızı çiçek açarken otuz beş santigrat derecede beyaz çiçek açıyor.
Ortanca bitkisi asidik ortamda kırmızı çiçek açarken bazik ortamda mavi çiçek açıyor, pH'a bağlı değişiyor. Döllenmiş arı yumurtaları, bakın döllenmiş yani iken genetik faktör. Polenle beslenirse üreme organları gelişmiyor ve kısır işçi arıları oluştururken arı sütü ve polenle beslenirse özellikle arı sütü üreme organlarını geliştiriyor ve üreme organları gelişmiş kraliçe arının oluşumunu sağlıyor. Mısır tohumlarına baktığımızda eğer karanlıkta çimlendirirsek klorofil geni aktive olmadığı için sarı renkli bir gövde oluşurken ışıkta çimlendirdiğimizde klorofil sentezi ile ilgili gen aktive oluyor ve yeşil renkli bir gövde oluşumu gözleniyor.